Çocuklar merhaba. Biliyorsunuz ki Party Time ünitesini bitirmek üzereyiz. Şimdi Party Time ünitesinde neler gördük? Öncelikle ondan bahsedelim. Bir parti için gerekli olan malzemelerden tutun, birkaç tane parti çeşidinden bahsetmiştik. Peki kural ve kaydı olarak neler öğrendik? Burada da gördüğünüz gibi "When is your birthday" sorusu, yani senin doğum günün ne zaman sorusuna "it is on" diyerek doğum günümüzün sayısal söylenişi ve ardından ayın söylenişini söylemiştik. It is on 29th of October diyebiliriz. Buna cevap olarak herkes kendi doğum gününü zaten İngilizce olarak ne zaman olduğunu belirtmeyi öğrendi diye düşünüyorum. İkinci grupla sözlümüzü yine yapacağız. Sonrasında size sıralama sayılarını neden öğrendiğimizle ilgili hem testlerinizde daha fazla karşınıza çıkabilecek noktaları hem de öğrendiniz ama nereye koyacağız konusunda, bu bilgiyi nereye koyacağız konusunda bazı örnekler vermiştim. Mesela "What is the second month of the year?" Yılın ikinci ayı nedir diye soruyor. Buna bizim cevabımız "It is February." Hani hepiniz öğrendiniz ya ayları saymayı, zaten biliyorsunuz bunu. İkinci ayın Şubat olduğunu biliyorsunuz. What is the sixth day of the week? Haftanın altıncı günü hangisidir? Nedir diye soruyor. Bu da arkadaşlar it is Saturday olacak. Dolayısıyla üçüncüsüne geçebilirim. Children's Day is on the of April. Nisan'ın kaçıysa artık onu söyleyeceğim. Hangi gün? Çocuk günü. Yani bizim aslında ulusal bayramımız olan 23 Nisan'dan bahsediyor. Burayı nasıl yazacağım? The burada var zaten. 20, 23rd of April ya da sayıyla yazacaksam böyle yazıyorum 23.'yü. Tamam mı? Ve sevgili arkadaşlar, sıralama sayılarını da bu şekilde hayatımızda kullanacağız. Preposition of time vardı bir de arkadaşlar. Bunu da hatırlayalım. Saatlerden önce at kullanılıyor. Günlerden ve hafta sonundan, hafta sonu kelimesi weekend'den önce on kullanılıyor. In'den sonra da years dediğimiz, mesela in 2021 gibi yıldan önce in kullanıyorum. Aylardan önce yine in kullanıyorum. Mesela in September.
Sonrasında mevsimden önce de in kullanıyorum. Mesela in summer. Bunu da hatırladık zaten. Tabii bu notları göndermiştim sizlere. Bu örneklerde de zaten at, on, in'in nerelerde kullanıldığını görüyorsunuz. Bu videonun ana konusu olan artık Party Time'ın da en son konusu olan must, mustn't yani zorunluluk ifadesi üzerinde duracağız arkadaşlar. Bunu tıpkı can, should gibi düşünebilirsiniz. Özneden sonra kullanacağız bunu ve zorunluluk anlamı gelecek. Yani yapılması gereken ya da yapılması mecburi olan işleri anlatırken must modalını kullanacağız arkadaşlar. Nasıl kullanacağız peki? Pozitif cümlelerde, olumlu cümlelerde öznelerden sonra I, you, we, they, he, she, it'ten sonra must yardımcı fiilim gelecek ve fiilim takısız gelecek. Bu gösterime artık alışmış olmamız gerekiyor. Verb eksi olduğunda takısız demek. Yani s ya da ing takıları almıyor demektir. Olumsuzunu nasıl yapacağız peki? I, you, we, they'den sonra mustn't. Yani must olumlu, mustn't olumsuz. Mustn't'tan sonra da yine fiilim takısız gelecek. Örneklere bir bakalım. You geldi öznem. Tamam mı? Olumlu örnek veriyorum şu anda. You öznesi. Sonrasında must. Bak you'dan sonra must geliyor. You must do your homework. Fiilim do, yapmak fiili. Takısız gelmiş. Sen ödevlerini yapmak zorundasın diye çeviriyorum. Tamam mı? Bir de olumsuz. You mustn't use your mobile phone at school. Bak yine you öznesiyle kullanmışım ama siz istediğiniz özneyle kullanabilirsiniz. Bak you'dan sonra mustn't gelmiş. Sonrasında fiilim use ne demekti? Kullanmak. You mustn't use your mobile phone at school. Yani okulda telefon kullanamazsın. Bu yasaktır. Tamam mı? Yani yapılmaması gereken ya da yasakları ifade ederken de mustn't'ı kullanacağız. Ve dolayısıyla bu kuralları da uygulamamız gerekiyor. Arkadaşlar <clears throat> must olayı, mustn't olayı bu kadardı. Şimdi bu videoyu izledikten sonra alt tarafa, videonun altına örnek cümleler kurmanızı isteyeceğim. Mesela must ya da mustn't'la istediğiniz bir şeyle bir örnek kurun. Mesela ben burada kendi örneklerimi verdimse siz de videoyu izleyip öğrendikten sonra videonun altına yorumlar kısmına lütfen kendi örneğinizi yazın. Mesela işte Geç yatmamalısın ya da sağlığın için dişlerini fırçalamak zorundasın ya da kırmızı ışıkta geçmemelisin. Günlük hayatımızda yasak olan, yapmamız gereken ya da yapmamamız gereken şeyleri düşünün ve videonun altında yorumları tek tek okuyacağım arkadaşlar. Düzeltme gerekirse de orada size yazacağım zaten. Önemli olan 30 dakikalık 1 <laughs> saatlik dersimizde yani bu konuları öğrenerek gelelim ki etkinlikleri yapmak için vaktimiz kalsın. İnşallah faydalı olur. Görüşmek üzere.